Selam. Bugün nasılsınız canım izleyicim? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün annemle size e, küçük bir eğlenceli video yapmak istedim. E, daha doğrusu Hasan fikriydi. Anne bana kızma. Çünkü bu videoda biz şöyle bir şey... Anne bak şu an heyecanla he, bekliyor.
<laughs> Daha ne yapacağım ben de bilmiyorum. <laughs>
Şöyle bir şey yapacağız. E, videoda Hasan bize sorular, daha doğrusu anneme soru soracak. Tamam mı? Sana soru soracak. Benim hakkımda.
Senin hakkında.
Biz ikimiz cevaplarımızı kağıda yazacağız. Ve beni ne kadar iyi tanıyorsun diye bakacağız, öğreneceğiz.
Hmm.
Yapacağın şey bu.
Hadi bakalım.
E, ama anne şey yapma, hile yapma, ben yazarken bakma.
Yok, tam ben bu tarafa dönüm, sen o tarafa dön. <laughs> Kopya çekmek yok.
Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi Hasan'cığım ilk sorumuz ne?
İlk sorumuz Ezgi, sen anneni mi veya babanı mı daha çok seviyorsun?
Hmm. Ben şey mi? O ayrı yazacak, ben ayrı.
Evet. Aynen.
Evet, Ezgi kimi daha çok seviyor? Ya seni ya İbri- e, İbrahim amcayı.
Hem o cevap yazacak hem ben yazacağım.
He.
Evet.
Sen sen Ezgi'nin ne yazacağını tahmin edeceksin.
Tahmin etmem
Evet.
Aynen.
lazım. Tamam. Tamam.
Hazır mı cevabın?
Hı hı.
üç, iki, bir çevirin.
Göster.
Küçükçe yazdım ama sen büyük mü yazdın? Hı, ben de anneyi dedim.
Anne!
<laughs> Canım benim.
<laughs> Yani ama bir şey söyleyeyim mi? Açık konuşayım. Ben
İbiş amca ne yaptı?
<laughs>
<laughs> tamam işte bak, ben aslında hastalığımdan önce babam babacıydım.
Babaydı.
Çok babacıydım. Ee, ama hastalığımdan sonra baktım ki ne anne gibisi yok. O yüzden annem.
Anne gibi yer olmaz.
Ama bak sorular böyle kolay ya.
Hadi bakalım. Ne birden heyecan yaptım.
O, o kağıtlarınızı israf etmeyin, çevirin.
<laughs> Tekrar kullanalım, anladım.
Mantıklı bir cevap, tamam.
Tamam, o da olur.
Söyle.
İkinci sorumuz Ezgi, en sevdiğin renk nedir?
Benim en sevdiğim renk. Oo. <laughs> Kopya çekme.
No, no bakmıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet. Annemin vereceği cevaptan yüzde yüz eminim ama yanlış cevap.
Hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben Ezgi'nin ne yazdığını gördüm.
<laughs> Bu.
Ama bu değil. <laughs> Yalan söylüyor.
Ama yıllarca benim yazdığımdı.
Peki.
Evet, biliyorum ne yazdığını onun.
He.
Ben de biliyorum.
<laughs>
üç, iki, bir.
Mavi yazıyor mu?
Ya ben mor düşünüyordum. <laughs>
Mavi. Sen ne yazdın?
Evet. Siyah.
Ben mor düşünüyordum.
Hangi ara siyaha döndün? Ama hile bu.
<laughs>
Saymıyorum. Çünkü ben kendimi bildim bilmeyeli. <laughs> Ezgi hep mavici.
Ben de mor sanıyordum.
Hasan, benim eskiden odam var ya, mavi renkte. Duvarlarım açık maviydi.
Alışverişe giderdi.
Evet.
Kıyafetlerden modellere bakmadan renklere bakar, ona
Mavi.
Sen mor se- rengi
göre bakardı.
Evet. Hayır, ben hayatıma morla hiçbir alakam olmadı.
sevmiyor muydun?
Ama Ezgi bunu da hile yaptım.
<laughs> Yine değil.
Bak aslında rengi sorunca ben o yüzden öyle yaptım çünkü tahmin ettim sen onu yazacağını.
Ben bunda haksızlığa uğradım. Yıllar, yani bu son seneler, son aylar diyeyim hatta.
<laughs> Tamam peki bir şey soracağım.
Hı.
Beni bu son zamanlarda mavi bir şey aldığımı gördün mü?
No, ama normalde ama normalde hep e,
İşte bak. Eskiden var ya alışverişe gittiler mavi bir şey var. Mavi kitap, mavi süs hiç fark etmez.
her şey.
Her şey maviydi benim.
Neyse hadi.
Ama ondan sonra yok şöyle bir şey sonra e, hayat öyle bir noktaya getirdi ki siyah tercihim oldu.
Bir doğru bir yanlış oldu.
Ki zaten izleyeceğim de biliyor ben çok siyah da giyerim. Aslında zaten sen siyah giyiyorsun.
E, ben de siyahçıyım.
Evet. <laughs> Üzüldüm.
Ama emindim, bundan emindim.
Yapacak bir şey yok. Ben mor sanıyordum mesela.
Ben bundan
<laughs>
Ben biliyordum mavi.
emindim ben. Evet, emindim.
Asıl söyle.
Evet. Üçüncü sorumuz. Ezgi'nin en sevdiği çiçekler.
Çiçekler. Yani bu ev çiçeği değil. Kendisine gelen çiçek.
Ya bil aynen aynen. <laughs> Hadi üç, iki, bir çevirin.
Ne yazmış annem?
<laughs> Gül.
Hı? Yok ki. Anne.
Hiç çiçek sevmiyor mu?
Yok ama en sevdiğim yok.
Ama yine bir tane olur içinde. Haksızlık ama.
Ne?
Bir tane olur ama.
Yani olması lazım.
Yani. Yani bir tane insan seçer.
Ne kadar kolaymış ha. Eline gelen çiçeği al gitsin.
Yine gitti. İki yanlış oldu.
Aynen.
Ama anne bu...
Ama haksızlığa uğruyorum. Yani haksızlık yaparak önde.
Şöyle bir şey anne. Tamam gül klasik gül güzel. Hani papatya da güzel. Öbür şekilde laleler de güzel.
Mayıs'ın senin en sevdiğin çiçek ne? Yok ki.
Anne.
<laughs>
Ben şey olarak yani ev mi böyle hani dışarıda ben gülleri seviyorum.
Yani gül de seviyor.
Gül. Evet.
Ha benim en sevdiğim bak ben illa bu çiçek denen bir şey yok yani. O yüzden cevabım yok.
Hadi bakalım.
Asansör.
Okey. em, Ezgi'nin en sevdiği yemek nedir? Yok ki.
Yemek çok.
Var.
<laughs>
Çok şimdi hangisi? Şimdi <laughs> sorun hangisi?
Anne bunu bilme var ya.
Ama en çok iki tane. İki şık yok değil mi?
Yok. <laughs> Bir tane.
Tamam.
Okey.
Hazır mısın?
üç, iki, bir.
Ha, ya değiştireceğim. Değiştireceğim.
Hadi değiştir anne.
Değiştireceğim.
Ama ilk ilk yazın kalsın orada.
İlk, tamam ilk kalsın onun altına yazayım.
Ya altına yazsan.
Aynen.
Tamam.
Heyecanlandım. Ne yazacağım? Ben bakmıyorum.
Şimdi ilk yazım çıkacak.
Hı.
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi <laughs> üç, iki, bir.
Çiğ köfte.
Köfte dedim işte yani.
Evet, aynı şey.
Ay, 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 ama hangi köfte?
Önce dolma dedim. Ha, yok.
Normalde o çiğ köfte.
Biz ama zaten o kuru
Tamam.
Öbür köfte yapmıyoruz biz.
köfteydi. Şeydir, önce dolma dedim.
Dolmayı da çok seviyorum ama çiğ köfte daha çok.
Yani dolma sonra aklıma birden köfte geldi.
Evet, ben çiğ... İyi tamam bildi.
Tamam. iki iki mi oldu?
<laughs>
Tamam.
Yo, iki iki olmadı.
iki iki oldu.
Bir buçuk oldu. <laughs> Bir buçuk oldu, yarımdır o.
Hayır. Onu No. Ben hayır canım.
Yo, zamanında vermediğin için bir buçuk.
Hayır, iptal ettik onu. Dolmayı iptal ettik, köfteye döndük.
<laughs> Yo.
Anne. Ama ben diyette var ya, diyetteyken
Tamam.
Diyette bile evet.
diyette bile ben eğer annem bir çiğ köfte yoğursun kesin bozarım. Çiğ köfteye dayanamıyorum. Çok seviyorum. Ne yapamıyorum?
Hmm.
Hasan sor.
Okey. Ezgi tatile gitse nereye gitmek isterdi?
Türkiye'nin böyle şehir mi yoksa dün?
Hiç fark etmez.
Nere olursa olsun.
Hiç fark etmez.
E ben şey olarak
İngiltere'den hariç nere olursa olsun.
hmm, ben onu ona bakarsan Ezgi dünya turunu ister. <laughs> Yani <laughs> hani tatil derse imkan olsa ne dünya turu yazıyor. O sayılır mı?
Yo, bir ülke ülke seçmen lazım.
Ülke seçmem lazım.
Hayır, şehir şehir.
Ül Ama biz ülke yazdık.
Şehirse.
Ama ben burada şehir yazdım.
Tamam, onun ülkesini yaz.
Türkiye.
Tamam, onun ülkesi. Ülkeyi doğru bulursan yine puan alıyorsun.
Ben onu bilmem ki.
Tamam, yaz bir ülke veya şehir. Aklına ne geliyorsa.
<laughs>
Köy yazayım. <laughs> Tatil.
Tamam.
Bizim için tatil yeri köy. Neyse dur. Ama yok olmaz ki zaten oraya. Bunda takıldım.
Antep yazacaktı.
Yok. Bodrum yazacaktım da zaten oraya
<laughs>
Yok yok.
gidecek.
Ama ülke dedi.
Ülke, şehir değil ülke.
He.
Ülke de olur, şehir de olur. Yani ülke senin için daha kolay olur.
Ama ülke.
Çünkü ta- tabii sayılar daha az.
Olmadı.
Yaz, ilk aklına geleni yaz.
Yani ilk aklına geleni yaz.
İlk aklına geleni yaz. Şimdi kesin bak, o kadar çok derin düşündüğü için aslında yanlış cevap verecek. Hazır mısın?
üç, iki, bir.
Türkiye, Kapadokya.
Amerika. Amerika'da bir saniye sen onu ters tutuyorsun. <laughs> Abi,
Nerede?
Türkiye mi?
Kapadokya.
Kapadokya.
Meral Kapadokya.
Kapattım. He bak evet.
Ya.
Balonlar falan.
Ben he, hep söylüyor.
Ev, evinde yeni bir tane puzzle aldık, tamam.
He doğru.
Yani Amerika ne alaka merak ettim.
Sorry. Ne bileyim ben. <laughs> Aklıma oraya.
Büyük, büyük ihtimalle benim cevabım o olurdu yani benim için.
Hı?
Amerika olurdu. Ben, benim en aynen.
Senin için. Tamam o zaman bunu Hasan'a sayıyoruz. Sen Hasan bugün yer değiştirdiniz şimdi. Tamam bildim. Hasan'la yer değiştirdiniz.
Anne Amerika ne yapalım?
Bilmem aklıma oraya geldi. Ha, Türkiye'yi seçebileceğini hiç düşünmedim.
Ya.
Bodrum yazacaktım. Bak B harfi yaptım dedim zaten oraya gidiyor dedim. Neyse hadi. Üç, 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 iki oldu.
Bilemez. Ne üçü?
Üç, iki.
Daha bir buçuktasın.
Haksızlık yapma o kadar.
Anne söyle Hasan.
Ezgi'nin Londra hariç yaşamak istediği bir ülkeyi söyle. Kapadokya yazacak. <laughs>
Ama hayır. Ülke.
Ülke olacak.
Tamam.
Üç, iki, bir. Türkiye doğru.
Cevaplar, cevaplar da yer değişti. Bak bak.
Doğru.
Bildim.
Doğru bir
Üç, üç oldu.
Yo iki buçuktasın.
Üç, üç.
<laughs> İki buçuktasın.
Hayır, buçuk olmaz. Ama ben dolmayı iptal ettim ki.
Ama gerçekten ben hep söylerim.
He.
Hep derim imkanım olsa ben Türkiye'de yaşamayı isterim bence.
Ama ben kızımı her şeyi biliyorum diyorum, üç üç olduk.
Ben de. Yo iki buçuktasın.
<laughs>
Kaç soru olacak?
Daha var.
Daha var.
Ama çok.
On sorumuz var. Ee, altı tane soru sordum.
Dört tane varmış.
Dört tane daha var.
Tam on tane.
Annem şeyin peşinde değil ha. Sorular değil de yenmenin peşinde.
Yani, yani bilmem lazım, üzülürüm. Kızımın en sevdiği şeyleri bilemezsin.
Ne üzüleceksin olabilir.
Şimdi sıradaki soru, Ezgi en çok neden korkar?
Korkardı mı? Korkar mı?
Korkar. Şimdi.
Ben iki cevap yazdım. İkisi aynı sayılır. Hani belki ilk bakmasan.
Baktı gördü. <laughs> Gördü.
<laughs>
Dedim de korkar da aklıma geliyor. Hani onu da dedim ya.
Neyden korkarım işte.
Gördü.
He.
Baba hiç sesini çıkartmıyor.
Yok yok. Korkuyor mu korkar mı?
Bilmesi lazım. Hani bunu bize.
Onu ben bile biliyorum.
Hani bunu bilmesi lazım.
Evet, üç, iki, bir.
Ne yazmış?
Kelebek.
Kelebek.
E tamam işte böcek, örümcek, yani o tarz şey yazdım.
He. Ama
Ama böyle
Ee,
önce hep
olmuyor.
olmadı sanki.
ama önce
Ya hayır. Hayır.
Tamam, sana yine yarım puan veriyorum.
kelebekti.
<laughs>
Ama önce hep kelebek daha yeni yeni korku korku biraz hafifledi.
Kelebeğe biraz ama örümcek, böcek bile hepsi şeyden korkarım.
Ne bir önce dedi anne orada örümcek var diye.
Aynen. Hani o yüzden aynı şey sayılır.
Ne sonuçta aynen kelebek, böcek, uğur
Ee,
Tamam, üçtesin şu an.
böcek.
Hani beni köyde hatırlıyor musun?
He.
Aslında sana anlatamam.
Sinek, sinek, sinek.
<laughs> Bildiğin normal sineklerden korkuyordum.
He.
Bağırdım neneme gelmeden önce hep odayı kapatırdı.
Hep ilaçlardı.
Ezgi bak burada bir tane var.
Hemen.
Aa bak parmağımın ucunda.
O sivrisinek, o bir şey yapmaz.
Hasan git ya. Anne o beni ısırmaz.
O ne nasıl bir şey yapmaz.
<laughs>
Bunu da bildim. Kelebek, böcek, örümcek fark etmez.
Üçtesin şu an.
Dört oldu.
Dört dört.
Şimdi Ezgi diyette olduğu için Ezgi şu an kaç kilo?
Ama bunu bilecek sabah.
Onu bilirim.
Sabah tartıldı.
Ben Türkiye'ye gel gelmez dedi getir tartılırım.
Ee,
Tamam yaz.
Tamam.
İnşallah yanlış çıkardı <laughs> ortada.
onu bilmesi lazım sabah tartıldı.
Yo, bugün gördüm bunu.
Bakın gramını da yazacağım. Oo, gramını da yazmış. Doğru.
Çünkü <laughs> Türkiye'ye geldiğimde ilk işi dedi şey yap dedi.
Ama eğer ben geri gelmez tartıldı demeseydi ben tartılmasını bilmezdim.
Evet, elli yediyi düşünmezdim, elli sekiz üstü düşünürdüm.
Ya anne kilo vermiş mi?
Aynen, ben aldım o verdi. Neyse sen ver ben bir şey olmaz.
Ezgi iddiamız için daha dört kilon var.
Ha, o bir hafta dört kilo biraz zor.
İki tane kaldı. Kaç kaçtım ama hakkımı yemeyin ha.
Sıradaki soru.
Anne kaç kaç yok kaç tane bildiğine bakacağız sonra.
Sen sen dört sen dörttesin.
Ha sonra izleyeceğiz. Dörtse tam yine dört dört.
Tamam dörttesin.
Tam inşallah bu ikiyi de bilirim, altı dört olur tamam.
Bu iki bilebilir. Sen sonra.
Şimdi Ezgi hiç okuldan kaçar mı? Kaçtı mı?
Kaçtı mı? Okul artık geçti otuz yaşında.
Yes!
<laughs> Okulun yolunu bilmez.
Birebir şahit oldum onu yes yazayım dur. Hı.
Peki tamam doğru, ikiniz de doğrusunuz. Hikaye anlat bari, görmüşsün söyle.
Hı? Ama önce bir şeyde
Görmüşsün mü hikaye anlat.
Önce anlattı. Podcast'ta anlattı ya.
anlattın onu.
Ha.
He.
Podcast'ı koyduğumuzda.
O zaman arkadaşlar siz podcast'ı izleyip cevabını bulabilirsiniz.
Aynen. Peki anne bir şey diyeceğim. Şimdi sen o hikayeyi biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi o soruya bir ek soru yapacağım. Sence o hikayeden başka kaçtım mı ben okuldan?
Mutlaka. Yani yok desem yalan olur. Hani bazı anneler der ya benim çocuğum yapmaz, benimki gitmez, benimki böyle, ben onlardan değilim.
Ama <laughs> annem de öyle diyordu.
Ben gençlere güvenmem.
Ev, ev. <laughs> Annem de öyle diyordu. <laughs> Şey çitin üstüne atladım eve e, yırtık yok gömlekle eve gelirdim.
He. He. Ne? Ya, onun için ben şey yapmam.
Yaptım anne Allah yukarı. Ama anne o zaman on beş on beş yıl geçmiş.
Mutlaka. Mutlaka. Kızım yapmayan genç çoktu.
Ne on beş yaşı ya?
Normaldir o. Kötü bir şey
Okul.
Sen
yapmasınlar da hadi kaçın.
sekiz yaşında.
on beş yaşın tamam sonunda mı gitmedin mi? Ondan önce mi?
Neyin sonra?
Yetende mi gittin?
Yani yeni yani ondan sonra
Oo, <laughs> on dört yaşında. on dört yaşında kaçıyorum.
Önce on dört yaşında evleniyorlardı.
O da doğru. <laughs> O da doğru.
Yani şimdi on iki yaşındaki, on yaşındaki artık e, durduramıyorlar.
<laughs>
on iki on üç yaşındaki kız gençleri durduramıyorlar. Ne diyeyim ben?
Hasan son sorumuz heyecan.
Hadi bakalım.
Ve son soru olarak
Ben bunu da bildim. beş oldu.
Tamam.
beş dört oldu.
beş oldu.
Ha.
Tamam.
Son soru olarak Ezgi'nin en büyük hayali nedir?
üç, iki, bir.
Ne?
İyileşmek.
<laughs>
Ee,
Ya. <laughs> Ağlar.
<laughs> Ben de ağlayacağım şimdi.
Ya ben de ağlayacağım. Yani.
olacak ama olacak, olacak, olacak.
İnşallah, inşallah. İnşallah. <laughs>
Nedense annenle her videoda ağlıyor annen.
Ya. Ama aslında bir şey söyleyeyim, biz en son gülüyorduk.
Son soru da burada Hasan.
<laughs> Ya olur olur. Tamam, üzülme. <clears throat>
Tamam, son olarak bitti.
Bitmedi mi?
Ee, biraz üzücü, üzücü oldu şimdi. Ama kazanan kaybeden yok tabi. Ama şunu, şunu anladık ki e, Mavi teyzemiz Ezgi'yi fazla <laughs> tanımıyor.
Nasıl tanımıyor?
Ama en son soruda tanımaya başladı.
<laughs> Kaç tane bildi?
dört
Yok, bak,
Dört tane bilmedi.
beş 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 altı nereden çıktı?
hakkımı yiyor, altı tane bildim. Altı. Altı bak. Kağıtlarda ispatlarım var bak. Bak.
İyileşmek bir.
Bak iyileşmek bir.
Tamam bir.
Türkiye iki.
Türkiye'de yaşamak iki.
Onlar çevir ama arkasına da var. Tamam üç üç
E, tam böyle bu tarafını sayak.
Hı.
Bak iyileşmek, Türkiye, kelebek,
üç.
Kelebek de sayılır, böcek dedim.
Yok. Ben yarım puan verdim ona.
Ya ne alakası var ya?
Ya ben yarım puan verdim.
kilo.
Hı.
Doğru.
Evet. Evet neydi?
<laughs> e, e,
Neydi evet?
Okulda okul.
kaçmak.
He, okul evet. Hakkımı yiyorsun. Yine evet.
<laughs> Ama evet, ne için acaba?
Öbür evetin içinde.
Neyse, benim aklımda beş, Mavi teyzenin aklında altı.
Altı altı. Ha, daha bir de bak onlar var.
Ama günün sonucunda dört tane doğru e, yanlış cevap verdim.
Bak anneyi.
<laughs>
Anneyi söylüyor. Daha siz borçlu çıkacaksınız.
<laughs>
Maviye kendi döndü. Onu, onu da hile yaptı.
Onda döndüm ama. Köfte de sayılır.
Gül de o hiçbiri de. O da haksızlıktı, hile yaptı.
Biz çiğ köfte.
İnsan en az bir isim söyler ki yenildiğimi anlayayım. E, onu da hile yaptı.
O zaman Ezgi kaybetti.
He evet.
<laughs>
E, köfteyi de bildim.
Evet, çiğ köfte, biz köfte diyoruz hani.
E ben iyileşmeyi de bildim. Ben hepsini bilmişim ki. <laughs> Ben hepsini bilmişim.
Tamam. Demek ki ben iyi tanıyorsan.
Hepsini. Evet. Kızım tam yirmi dört saat kızım da.
Yani aslında.
Hı, tamam Hasan'ım, başka var mı sorun? Bir daha beni böyle bulamazsınız.
<laughs> O zaman biz gidiyoruz. Bak nereye? <laughs> Videoyu bitiriyoruz yani.
Evet.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>